bu son 6 ay çok önemli diye düşünüyorum. Bu 6 ay içerisinde Türkiye'de büyük bir değişim rüzgarı olacaktır. Hani normal şu andaki iktidar olan partinin yerinde kalabileceğini hiç zannetmiyorum. Bu değişimle birlikte onlar da değişecektir. Tıpkı bir zamanlar birçok partinin elimine olduğu gibi hani ANAP, DYP'si, bütün partiler nasıl elimine oldu, döküldü. Onun gibi çok Türkiye için zaten ay tutulması direkt Türkiye'nin ASC'sinde olmuştu ve güneş tutulmasına doğru ilerliyoruz. MC ve IC hattında çok büyük tutulmalar var. Onun için bu 6 aylık süreçte büyük bir değişim, Türkiye siyasetinde büyük bir değişim öngörebiliriz. Ya bu senenin sonuna kadar sonuçlanmış olur ya da en geç Mart ayına kadar bu değişim gerçekleşmiş olur diye düşünüyorum.